Emekli ilkokul öğretmeni arabası.
Aldığım arabaya bak ya. Oğlum bu niye burada duruyor? Ha. Ya oğlum siz salak mısınız?
Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hocam arkadaş ya. Oğlum pisi var ha kimse işte.
Hayır ana araba basarken şunu bassana. Şimdi Lost the Cops değil mi amına koyayım? Lester arayacağım. Lester meşgul açacak. Bak şimdi izle sen şovu.
Oğlum öyle açma, öyle kapalıdır ki.
Biliyorum. Onlar da zaten meşgul atıyor.
Ha.
Aa ana. Ha. Neyse. Olsun. Ha bir de şey oldu. Tamam oğlum banko öldüm ben. Niye bu kadar zor amına?
Dur.
Aa! Perma yedim.
Oha!
Ne?
<laughs> Canlı yayında perveydi.
Perma mı yedin?
Ananı sikeyim, tek kaldım.
Nasıl perma yiyorsun lan?
Ne?
Nasıl perma yiyorsun oğlum?
Oğlum ben bir tane ban yedim ya önceden.
Ha. Sen niye önceden yedin?
Ama gerçi bir hileden şey diyeceğim.
Ha.
Önce de böyle permanede 30 gün sonra açıldı bana.
Denersin.
Neyse oğlum bir sürü hesap var.
Quitting session. Aga çok kötü oldu lan.
Tıklar olsa Görevin ortasında mı?
Tam bir buru oldu. Ne?
Görevin ortasında mı yedin?
Evet.
Evet.
<laughs> Ananı sikeyim olaya bak.
Dostlardan tek tek eksiliyor dostlar amına koyayım.
Berru kaldı tek. Berru bize heistleri yaptırdı adlı paraları.
<laughs>